Sizlerden istediğim şey önünüzde kağıdınız ve kaleminiz hazır olması gerekiyordu. Hazır olanlar hemen sağdan, soldan sağa doğru beş tane nokta işaretlesin. beş tane. beş tane nokta işaretlemen benim için şu an yeterli. beş tane noktayı aralarında birer kare, birer kutu, birer çizgi boşluk bırakarak lütfen çiz. Bunun için beş saniyem var. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Şimdi ilk karenden buradaki işaretim ne? Mavi blok içerisinde aşağı doğru ok ve bir var. Ne demek? Bir birim aşağı. Her noktadan bir birim aşağıya, yani aşağıdaki çizgilerin kesiştiği yere kadar inmen gerekiyor. Sadece bir birim. Hazırlamış olduğum beş noktayı yukarıdan aşağıya doğru indir. Şimdi aynı işlemin benzerini farklı şekilde yapacağız. Alt satıra inelim, biraz daha aşağıya inelim, boşluk bırakalım bir ya da iki kare defterlerimizde. Yine beş tane nokta çizmeni gerek istiyorum. Bu sefer bir birim yukarıya doğru gideceğim. Evet, beş tane nokta birer kare boşluk bırakarak beş tane nokta çizmeni senden bekliyorum. iki, dört, altı, sekiz, on diye de sayabilirsin. Hazır mı noktalarımız? Noktalarımın hazır olduğunu düşünerek hemen geçiyorum işlemime. İşlemim nedir yukarıda? Sağa doğru ok var ve aşağıda bir yazıyor. Demek ki bir birim sağa gideceğim. Haydi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncısı, yedincisi, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu. Senden istediğim ikişer tane nokta koymandı. Birer birim sağa kadar iletmendi. Haydi bakalım. Şimdi benzer bir işlemi farklı bir yöne doğru yapacağız. Haydi o zaman başlayalım. Bu sefer ok ne, hangi yönü gösteriyor? Sola. Altında hangi rakam var? bir. Haydi sola doğru tamamlayalım. Başladık. Ben birincisini yaptım. İşaretim ne? Bir birim yukarı sağ çapraz. Üç noktaya çizdin. üç, iki, bir. Çizdiğini varsayıyorum. Şimdi ise çizmiş olduğum noktadan yukarı sağ çapraza bir birim çizgi çizmen. Haydi başladım. Şimdi ise bir birim yukarı sola çapraz. Aynı işlemin az önce sağa yapmıştık. Şimdi ise sola yapacağız. Üç noktayı çiz hemen. Yanına da koyabilirsin az önceki üç noktanın. üç nokta için üç saniye veriyorum. bir, iki, üç. Haydi bakalım. Bakalım yeni görevimiz neymiş? Bu sefer bir birim aşağı sağ çapraz. Hemen üç noktayı çiziyorum. üç saniyem var, çabuk. bir, iki, üç.
Üç noktayı çizmişsindir umarım. Çizdiğine göre bu sefer aşağı sağa çapraz. Okta gördüğün gibi ne kadar gideceğim? Bir tane. Haydi bakalım. Bir, iki ve üç. Evet, bir birim aşağı sola çapraz. Hemen üç noktanı kayıyorsun. Çabuk beş saniyen var. üç tane nokta koymak için. beş, dört, üç, iki, bir. Dıptıs. Evet, üç tane noktayı çizdin. Ne yapman gerekiyor? Yönergeme bak. Kodlama harfine bak. Öyle de diyebilirim artık ben buna. Aşağı doğru bir ok var. Ama sola çapraz gidiyor. Bir de bir rakamını koymuş. Hemen bir tane aşağı ve sol çapraza geldim. İkincisi, üçüncüsü. Biz az önce kitabımızın başlangıcını yaptık. Burada kodlama harfleri olarak düşünebileceğim çalışmaları tamamladım. Bana şunları söylerse ne yapmam gerekir, bunları söylerse ne yapmam gerekir diye. Sonrasında basit komutları tamamlamış oldum. Sonrasında çaprazları yapmış oldum. Ve şimdi ise başlamam gereken şey